Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Soğuk havada güzel bir montaj. Arkadaşlar Ankara'nın ayazı demişler. Gerçekten hava eksi kaç derece bilmiyorum şu an. Çok aşırı soğuk. Ee, güzel bir montajın sonundayız. Bu arada ısıtıcımızı da yaktık. Boş daire kombimizi taktık. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Kolektörümüz, kombimiz. Kombimiz demirdöküm nitromix P yirmi dört yirmi binlik bir cihaz. Yoğuşma giderimizi şöyle tezgahın altından alarak şuradan çektik arkadaşlar P P R C boruyla. Böyle parkeli yerlerde özellikle genelde biz hep P P R C çekiyoruz da yoğuşma gider, çamaşır makinesi hortumu deliniyor. Zamanla arkadan su kaçırdığında parkelerin altına su gidip ve parkeler mahvoluyor. O yüzden biz elimizden geldikçe P P R C boruyla, yani su borusuyla, şu kalorifer borusuyla, kompozit boruyla çekiyoruz arkadaşlar. En sağlıklısı bu. Zor yerlerde tabii ki hortum taktığımız oluyor. Güzel bir montaj oldu. Buranın hiç doğalgaz borusu yoktu. Şöyle saatten itibaren komple arkadaşlar biz çektik. Ocağımızın hortumunu taktık. Mermeri deldik. İşte antredeki şöyle borularımız üç metre şöyle gidiyor arkadaşlar. iki buçuk metre, iki buçuk metrede şöyle var. Bir parmak. Saatimizin yerini ayarladık. Proje onaylandıktan sonra saat numaramızı müşterimize vereceğiz. Saatini aldığında buranın petekleri alüminyum olacak. Müşterimiz kendi almış. Dekoratif petekmiş. Bilmiyorum, nasıl gelince göreceğiz. Ne zaman alırsa o zaman peteklerin montajını o zaman yapacağız arkadaşlar. Kombimizin montajını yaptık. Doğalgaz borularımızı çektik. Hortumumuzu taktık. Şu an her şeyimiz hazır. iki amper sigortamızı taktık. Sizin de Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, petek, doğalgaz, tadilat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Kombi gerçekten tavsiye ettiğim cihazlar arasında, Ankara'da en çok yaygın giden cihazlar arasında gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Demirdöküm nitromix. Arkadaşlar. Bu videoyu izleyen arkadaşlar, Ankara'da biz bu işi yapıyoruz. Sizin de Ankara'da kombi tesisat, dediğim gibi eski kombiniz, bacalı kombiniz bozulur. Başkent gaz gelip kapatır. Sadece Ankara'da çalışıyoruz. Başka illerde veya ilçelerde şubemiz yoktur. Ankara içi bu işi yapıyoruz. Dediğim gibi bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Oradan da yorum da yazabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz ve videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.